Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Ayça Ayşin Turan'dan özel bir videonu, özel bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz muhteşem oyuncularımızın en muhteşem görüntülerinden, aşk ve sevgi dolu karelerinden hazırladığım yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin ve yeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.